Merhabalar arkadaşlar. Şimdi bu videomuzda da dalma erozyon tezgahları hakkında biraz konuşalım. Sizleri bilgi sahibi yapalım. Şimdi dalma erozyon tezgahlarında 3 eksenler var, CNC'ler var. Bir de ZNC'ler var. Yani Z eksen olanlar var. Şu an bu önümüzdeki CNC 3 eksen arkadaşlar. Bakın buradaki kapak aşağıya doğru iniyor. Aşağıda bir tablo var burada. Buraya parça yerleştirildikten sonra, bağlandıktan sonra buraya bunu açılı da bağlayabiliriz arkadaşlar. Bunu da zaten anlattık sizlere açılı nasıl bağlayabileceğimizi. Ona da değinebiliriz açılı nasıl bağlayabileceğimiz hakkında. O şekilde açılı bunu bağlayalım. Hatta anlatmamış olabiliriz. Diğer eğitimde de anlatmış olabiliriz arkadaşlar. Onu da hızlı bir şekilde anlatayım. Bakın burada bunu açılı olarak bağlamamız gerektiği zaman 3 eksen tezgahlarda bunu da şu şekilde göstereyim arkadaşlar. Geliyorum. Herhangi bir parçamız şu şekilde olsun arkadaşlar. Bakın parçamız bu şekilde gelsin. Şu şekilde bir parçamız olsun. Ya atıyorum şu anlık parçamız. Pardon, Ctrl Z yapalım. Tekrardan geleyim. 15 derecelik bir açıyla bunu bağlayacağız arkadaşlar. Şöyle geliyorum. Daha da fazla uzatmayalım. Şöyle bir parçamız olsun arkadaşlar. Bu bir mafsal olabilir, kalıpla ilgili herhangi bir parça olabilir. Buraya bir işleme yapacağız arkadaşlar. Bu şekilde bir işleme, boşaltma yapacağız. Şu şekilde de bunu tezgaha nasıl bağlayabiliriz? Burada da bir 15 derecelik açımızın olduğunu varsayalım. 15 derecelik bir açı var burada arkadaşlar. Bunu tezgaha 15 derecelik açıyla, yani burada işleyebilmemiz için dik olarak gireceğiz. Burada da tezgahımızın kafası var, bu şekilde geliyor. Elektrodumuz var burada. Gelecek buraya girecek, boşaltma işlemini gerçekleştirecek. 15 derecelik açıyla bunu bağlamamız gerekirse, yani bunu genel olarak 3 eksen tezgahlarda bu şekilde bağlayıp açılı bağlayarak işlem yapabiliriz arkadaşlar. Bunun boyu atıyorum 200 milim olsun burada. Tam yarısına geliyorum ben buradan. Burasını 100 olarak aldım. 15 derecelik açımız var. Burası 100 olsun. 15 derece açıyla bakın buraya bu şekilde koyalım. Biz buradaki mesafeyi görüyoruz. Buradaki mesafeyi de bilirsek saat ile bağladıktan sonra saat ile kontrol ederek burayı bağlayabilir tezgahtaki operatör. Bunu da nasıl hesaplarız arkadaşlar? Şimdi bu kısmı da hesaplama kısmı genelde mühendislere kalır. Bu şekilde hesaplarlar, verirler. Operatör arkadaş bakar, yapar, o da tanjant hesabını bilebilir. Buradan tanjant 15'i alabilirim. Bakın buradan geliyorum. 15 derecelik bir açıyla bağlayacağım için tanjant 15'i alıyorum. Daha sonra karşı bölü komşu yapacağım buradan. Şu şekilde uzatalım. X bölü 100 yaptığım zaman buradan şu şekilde yazamadım. 100 yaptığım zaman buradaki mesafeyi bulmuş olacağız. Şimdi X değerinde ben atıyorum. Tanjant 15'i hesaplamakla uğraşmıyorum. 2,2 olabilir. Operatör arkadaş bunu nasıl yapacak? Bakın bu şekilde zaten burada bir düzlük var. Bunun altına bir destek aparatı koyacak. Buradan döndürülerek yükselten yaylı bir mekanizması olan. Onu bunun altına yerleştirecek arkadaşlar. Buradan da bağlayacak. Aynı şekilde buraya da bunu koyabilir. Bir tane de buraya koyabilir. Bu şekilde bağlayacak. Buradakilerle oynayabilir bu şekilde ya da başka bir bağlama yöntemi de kendisi kullanabilir. Buradan saat ile gelecek. Burayı yürüttükten sonra buradaki mesafeye geldiği zaman tam 100 milim bunu yürüttüğü zaman buradaki boyumuzu ölçmüş olacak. Hatta Z şuradaki boyumuz. Bunu da alacağım. Bu şekilde X buradaki boyumuzu saat ile gelecek buradan ucundakiyle birlikte gelecek. Buradaki değeri 2,2 olarak gördüğü zaman 2,2 milim attık tabi burayı. Burası 0. Bu şekilde bağlamış olacak. Şimdi bu kısma da değinmiş olalım. 3 eksen tezgahları 5 eksende bu şekilde bağlayarak genelde, yani genelde demeyelim, bu şekilde tanjant hesabı kullanarak tan hesabı yaparak bu şekilde bağlarlar arkadaşlar. Bu şekilde de 3 eksen olmasına rağmen bunu bu şekilde açılı bağlayarak da işlem, yani parçamız işlenebilir. Onun dışında burada amper ayarları olan kısımlar var. Burada da monitör kısmında da amper ayarları, burada da kullandığım el şeyi ve elle amper ayarı yaptı. Elle bağladığı bir kumanda gibi bir aparat var arkadaşlar. Bunun çapı da 60 mm bir çapı var. Tasarımda yaparken ona da dikkat etmek lazım. Onun girmeyen kısımları, yani 60 mm'den kafanın çarpacağı elektrot tasarım yaparken de onu da dikkate almamız lazım. 3 eksen tezgahlarla ilgili bunu söyleyebilirim. Amper ayarlarını zaten anlattık. 1 amperden 30 amper, amper ayarını girerek X, Y, Z koordinatlarını buradan girerek dalma erozyon tezgahında işlemi yapabiliriz. Yani operatör arkadaşlarımız bu şekilde kullanır. Temel olarak bu bilgileri sizle paylaşabilirim. Şimdi bir de Z eksenler var arkadaşlar. Tabi bu tezgahların, şunu da geçmeden söyleyelim, İşleme mesafeleri var. Tezgahtan tezgaha değişir. X'te atıyorum 150, Y'de 150, Z'de 50. Bu şekilde işleme merkezleri de vardır. Yani ona göre parçalar, büyük parçalar, küçük parçalar işlenebilir. Çalışma alanları vardır. Bu CNC dik işlemlerde, dik işlem ve tornalarda da çalışma mesafesi vardır. Şimdi yerine gelelim. Bu şekilde geldiğim zaman bakın buradan da Z eksen X ve Y'de bakın. Burada bir kol var arkadaşlar. Burada X'te hareket ettirdiğimizi, şuradaki kolda da Y'de de bu alttaki tabelayı elle manuel olarak hareket ettiriyoruz. Burada Z'de de aynı şekilde Z'de sabit arkadaşlar. Burada yukarıdan bakın ZNC sadece Z'deki koordinatı girerek X'i ve Y'yi biz elimizle otomatik olarak buradan geliyoruz. Monitörde zaten buradaki değerleri görüyoruz. Yüzdelik bir değer veriyor bize. O değerleri buradan girdikten sonra bunda saatle buraya bağladığımız parçayı saatle doğrultarak mesafeyi ona göre ayarlıyoruz. Parçamızı bağladıktan sonra bir de bu parçaları bağlarken Japon yapıştırıcısı kullanırlar. Küçük parçalarda tutsun diye altına bir gaz taşı atıp tabelanın bir Japon yapıştırıcısıyla parça oraya bağlanır arkadaşlar kaymaması adına. Bu şekilde bağlandıktan sonra X'te verilen koordinat, zaten bunları elektrot tasarımında anlattık. X'te verilen koordinat buradan döndürülerek girilir. Monitörde gözükür X'teki değerimiz. Aynı şekildeki Y'deki değerimiz de burada gözükür. Z'yi ona göre ayarlar, sıfırlar. Z'yi ona göre ayarlar, sıfırlar. Daha sonra buradan Z'deki değerine girerek istenilen değeri buraya yazarak o şekilde işleme yapar. Buradaki tabi CNC zaten Z ekseninde işlediğini söyledik. Onun dışında buradaki işlem alanı küçüktür. Küçük olduğu için şimdi diğerinde şu şekilde baktığımız zaman burada zaten büyük parçalar işliyoruz. Japon yapıştırıcısıyla yapıştırıp bağlamaya gerek yok. Zaten kolay kolay hareket etmeyecektir burada. Büyük parçalar işlenir bunda. Küçük parçaları bu şekilde burada altta bir gaz taşı atarak daha sonra bir Japon yapıştırıcısı o şekilde olabilir. Ya da mengeneye bağlanır. Mengene bunun üzerine Japon yapıştırıcısı kuvvetli değişik bir, yani sektörde kullanılan bir Japon yapıştırıcısı, kuvvetli bir Japon yapıştırıcısı kullanılır. O şekilde işlendiğini söyleyebiliriz arkadaşlar. Bu şekilde tezgahlar hakkında da size genel bir bilgi vermiş olduk. Bunları da anlatmış olduk. Bu şekilde sizleri bilgilendirdik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.